Neden beni hiç sevmiyorsun?
Sevmek mi? Seni sevmem gerektiğini kim söyledi? Seni sevmem gerektiğini yazan bir yasa mı var? Seninle konuşurken buraya gel evlat hadi. Seni sevmem gerektiğini yazan bir yasa mı var?
Hayır.
Tamam o zaman. Her gün yemeğin yok mu?
Evet efendim.
Her gün yemeğin var mı?
Evet.
Evin de var.
Evet efendim.
Giysilerin de var.
Evet efendim.
Sence neden?
Senin sayende.
<laughs> Benim sayemde olduğunu biliyorum ama sence neden öyle?
Beni sevdiğin için mi?
Sevmek mi? Her sabah buradan çıkıyorum. Her gün çöp toplayacağım diye canımı dişime takıyorum. Ve seni sevdiğim için mi? Sen gördüğüm en büyük aptalsın. Bu benim işim. Benim sorumluluğum. Bir erkeğin ailesine bakması gerekir. Benim evimde yaşıyorsun. Benim yemeğimi yiyorsun. Benim çarşaflarımda uyuyorsun çünkü benim oğlumsun. Seni sevdiğim için değil, sana bakmak benim görevim. Sana karşı bir sorumluluğum var. Seni sevmek zorunda değilim evlat. Bay Rent beni sevdiği için bana para vermiyor. Bana bunu borçlu olduğu için ödüyor. Sana vermem gereken her şeyi verdim. Sana bir hayat verdim. Birinin seni sevip sevmediğini düşünerek hayatını harcama. Sana doğru davrandıklarından emin ol yeter evlat. Ne dediğimi anladın mı?
Evet efendim.
O zaman yıkıl karşımdan.